Mutfakta bir saatte bir haftalık yemek. Buradaki her tarif bir fikirdir. Zamandan tasarruf sağlayabileyim diye tıpkı kendime hazırladığım gibi videoyu çektim. Mercimekleri haşlamaya başladım. Çağla badem yemeği için saplarını kestim. Tavukların bir kısmını doğradım. Tatlı ekşi sos için gerekli malzemeleri karıştırdım. Tavukları Aryıldız'ın vakumlu saklama çantasına ve kabına paylaştırdım. Sosu ikiye böldüm. Tavukları sosla kapladım. Gıdaları vakumlayarak saklamak dayanma sürelerini uzatıyor ve marinasyonun daha etkili olmasını sağlıyor. Ayrıca üzerindeki tarih belirtme detayı da çok iyi bir özellik. Çağla yemeğinin soğan ve sarımsağını kavurdum. Yeşil mercimeği ekledim. Suyunu, tuzunu ve bir iki dilim limonu da ekleyip pilavı pişmeye bıraktım. Çağlaları döktüm. bir iki dakika kavurdum. Limon suyu, tuz ve şeker ekledim. Sıcak suda döktüm. Tıngır tıngır pişecekler. Simit ekmek için önce sıvı malzemeleri, sonra kuru malzemeleri ilave edip blenderdan geçirdim. Susam serptim, kalıbı harcı döküp yaydım. Fırında pişmeye gönderdim. Arap tava için sebzeleri küp küp doğradım. Ocaktaki yemekleri kontrol ettim ve ocaktan aldım. Arap tava malzemelerini güzelce karıştırdım. Aryıldız'ın vakumlu saklama kaplarına paylaştırdım. Bir tanesini pişirip diğerini de çiğden donduracağım. Bu sayede her daim yemeğim elimin altında hazır olacak. Kabın cam olması ve B P A içermesi mutfakta işimi epey kolaylaştırıyor. Yine yemeklerim benzer zamanda pişti. Akıllı vakum pompası ve ihtiyaca yönelik saklama kabı çeşitliliği sayesinde pişirdiğim yemekler hafta boyu benimle. Hem buzluk ve buzdolabına saklarken hem de gıda taşırken epey yardımcı oluyorlar. Vakum teknolojisi sayesinde de gıda israfının önüne geçiliyor. Bence her mutfakta olması gereken bir set. Pişmiş, pişirilmiş, soslanmış tarifleri ve ekmeği hızlıca vakumladım. Üzerine günün tarihini de işaretledim. Afiyet olsun.